<laughs>
Sana yapalım mı bilemedik ama o kadar güzel linçler vardı ki yapmamaya kıyamadık. Yani hazırsan linç et Acun Ilıcalı bölümü yapacağız abi sana.
Tabii tabii.
Evet.
Hazırım.
İnternette bakalım Acun Ilıcalı ilgili.
Tadında olsun ama.
Tadında tadında abi. Evet, verelim ilkini. Kar kapatmış yoksa yine şort vardır kesin altında. <laughs> Diyor. Evet. Abi bu yani devam et. Kardeşimle Dominik'te önemli bir galibiyet. Oğulcan takım seni bekliyor demişsin. Patron olduğun için kimse gelip basmıyor. Gel bizim halı sahaya bakayım, topa bakmaya zamanın kalıyor mu? Abi mesela rekabet konusunda hani enteresan maçlar yapıyorsun. Gerçekten kıran kırana maçlar oluyor.
Evet.
Herkes seninle oynarken %100'ünü verebiliyor mu? Yani nasıl?
Ya ben en az 3 kere falan sakatlandım Dominik'te. Zaten bizim çocuklar da Savaş var orada. Zaten Savaş'ı tanıyorsun.
Evet çok.
Oğulcan'ın ayağını kırıyordu bizim. Yani karşı takım zaten kazanma duygusu bütün ekipte olduğu için çok sert geçiyor tabii. Ama tabii bu kardeşimizin takımı da güzeldir. Şimdi hani takımı aşağılamış olmayayım.
Evet.
Ama çok kaybetmiyoruz genelde.
Ama o zaten takım olarak demiyor. Ben birebir oynayacağım diyor Acun'la.
Birebir.
<laughs>
Ben birebir bir maçım var Survivor'da, seyretsin o. Var YouTube'da. Evet, fena değilim birebir de.
Evet, sıradaki linç alalım. Hazır Acun reklam arası vermişken Doktor Who'nun 9. sezonunu bitireyim ben.
<laughs> Ya burada bir şey, ben burada bir şeyin altını çizebilir miyim?
Evet abi.
Arkadaşlar reklam kuralı Türkiye'de her kanal için aynı. Yani biz başka fazla reklam vermiyoruz. Yani Türkiye'de saat başına 12 dakika reklam var. Eğer reklamın arası kısaysa da bilin ki daha önce uzun seyrettiniz demektir. Yani kural bütün kanallar için aynı. O yüzden hani ihlal edilebilecek bir şey değil ama güzel bir şaka.
<laughs> Devam et. Acun Allah aşkına ne sen uğraş ne de bizi uğraştır. Diz 5 tane sandalye kapmaca oynasınlar, sonra kalan da şampiyon olsun. <laughs>
Yaratıcı.
Yaratıcı gerçekten.
Evet, yaratıcı.
Ferhat kardeşimiz. Devam et. Acun Ilıcalı 13 trilyona uçak almış. 9 kişilik. Ulan biz 7 yıl önce araba aldık 30 milyara, o bile 11 kişilikti.
Güzel bir yaklaşım, kabul ediyorum.
<laughs> Uçak 13 trilyon mu abi? <laughs> Linçlere devam edelim abi. Bakalım neler var başka. Evet, Acun parmak arası terlik giymekten <laughs> ayakları parmak arası terlik olmuş. Gerçekten iyi çıkmış abi, çok güzel.
Evet.
Böyle dursun istiyorum abi, ayakların gözüküyor, ne güzel program. <laughs> Yani böyle her yerde olmaz böyle programda. Şu an rahatsız hissediyor musun abi? Pantolon mesela, ayakkabı falan olduğu için.
Fazlasıyla evet.
Vallahi.
Yani şort giydiğim zaman çok mutluyum.
Gerçekten öyle yani.
Şu an
Anlatamam mutluluğumu. Zaten yarın giyeceğim, o yüzden rahatım.
<laughs> evet ya.
Evet.
Şu an programda da giyebilirdin ama şey mi duruyor abi?
Olmaz. Yani şimdi bir yerlerde olamıyor bazen. Hani takım elbise de giymek zorunda olduğum oluyor. Bana bir zırh giymişim gibi geliyor. Ya öyle bir alışkanlık yapmışım ki. Hani beni şortla bırak, terlik şort gezeyim.
<laughs> Rahat rahat. Devam et. Survivor'ın <laughs> yeni adasına ilk adımı ben attım diye paylaşmışsın. Gören Amerigo Vespucci sanar sanki kıta keşfetmişti.
<laughs> Bu hayır.
<laughs> Abi yeni...
Bunun altına şey de demişlerdi. Sen ilk çıktıysan resmi kim çekti dediler.
<laughs>
Evet, yani o da iyi bakış açısı ama dikkat ederseniz denizden geliyoruz arkadaşlar. Ben karadayım, çeken değil.
Evet, devam edelim. Sen belediye başkanı mısın? O nasıl poz?
Haklı bir eleştiri.
Abi,
Yani baktığım zaman anlamsız bir poz var burada. Yani neyi gösteriyorum belli değil orada.
evet abi, ne bu abi?
Orada abi şöyle bir ayrıntı vardı, ben onu söylemiş olayım. Sel götürdü her yeri. Gördüğün gibi normalde mavi bir nehir orası.
Hı.
Renge bakar mısın?
Abi biz bilmiyoruz ki Dominik'te mavi mi nehir. <laughs> Belki de Dominik'in normal rengi o. O yüzden <laughs> anlamsız o.
Tamam işte. Hayır, ben zaten burada kendime eleştiri getiriyorum. Bu poza gerek yokmuş.
Evet, yüzünde de su taştı, üzgünlüğü mü var?
Evet. <laughs> Ay, bu ne biçim renk diyorum orada.
Yani o... <laughs> Yani bu ne biçim renk?
Evet. Evet.
Küskünlüğü, anladım abi. <laughs> Devam edelim. Acun'un soyadı abi galiba. 50 yaşındaki adamlar bile Acun abi diyor. Ne ayak anlamadım.
Yok yok, sağ olsunlar sevgiden dolayı. Ben bu çok mutlu olduğum da bir şey. Hani mesela bir restorana gittiğim zaman garson ne istersiniz diyor karşımdakine. Sonra bana dönüyor, abi sen ne istersin diyor.
<laughs>
Yani bu benim hoşuma giden bir şey.
Devam edelim. Acun Ilıcalı'ya lisedeyken falan biz farklı dünyaların insanıyız Acun kusura bakma diyen bir kız olmuş mudur acaba?
Bunu çok anlamadım yani. Hani olmadı da.
Yani neyi kaçırdı gibilerine galiba.
Ha anladım ha, tamam.
Naci.
Naci'cim buradan sevgiler sana da.
Naci <laughs> değil mi? Neyi merak etmiş?
Olmadı aslında.
Keyfin yerinde mi abi?
Çok. <laughs>
Mutlu musun yani şu an?
Ha evet, mutluyum.
Heh, tamam. İyi moddasın.
Hayırlı olsun, evet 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 evet.
Modun yerinde. Keyfin yerinde.
Evet, yerinde.
Maşallah abi.
Teşekkürler.
Bilmiyoruz modunu, çok merak ediyoruz.
Tamam.
Tamam, keyfin yerinde öğrenmiş olduk. Bir şey de yok.
Bilmiyoruz modun ne? Böyle sunucu mu olur ya? Beni görüyor zaten. Bu adam benim modumu biliyor arkadaşlar burada.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Samimi değil ki bu konuşma.
Modun şu an ben de yakalayamıyorum. Yani <laughs> şu an modun uçak modu.
<laughs>
<laughs> Yani. Ya abi güzeli. Oh, alacağımızı aldık. Bundan sonra devam. Hiç <laughs> ver müziği. Evet. Çekiyorum fotoğraf. Hep beraber zengin değil.